Selamun aleyküm çocuklar, köfte istediler. Ben de onlara İzmir köfte yapacağım. beş yüz gram kıymaya bir buçuk su bardağı galeta unu, bir orta boy soğan rendesi, bir yumurta, biraz maydanoz, tuz, karabiber, pul biber, kekikle beraber iyicene yoğurdum. Ceviz büyüklüğünde parçalara ayırıp ince olsun şekiller verdim. dört tane patatese ihtiyacım var. Bunları elma dilim keseceğim. Aynen köfte boyutuyla aynı olacak. Sonra kızgın yağda önce patatesleri, sonra köfteleri birazcık pişireceğim. Sonra tepsiye bir köfte ve patates şeklinde dizip üzerlerine biber bırakacağım. Sosu için üç yemek kaşığı cıvık yağ, bir tatlı kaşığı salçayı kavurdum. üç tane domatesi rendeledim. bir buçuk su bardağı su ekledim. Biraz tuz, biraz kekikle beraber on dakika kaynattım. İşte sosum hazır. Verdim köftenin üzerine. yüz seksen derecelik fırında yirmi beş dakika pişirdim. İşte böyle oldu. Çocuklara sonra dedim ki, buyurun dedim, nasıl olmuş, sevdiniz mi? Çok güzel olmuş dediler. Ben de mutlu oldum. Sizce nasıl peki?